Herkese selamünaleyküm. J9 karavanımızla gecenin saat 9.30'da tam gaz devam. Mutfağı göstermiştim. Tezgahını kestik. Evyesini açtık. Üstünün kapağını yaptık. Samet Bey, bir el sallar mısın? Küçük biraderim Samet geldi. Bugün kısmetse Samet Usta aktif edecek elektriğimizi. Akülere bağlıyoruz. Arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Sakın birilerine uyup da 400 lira 500 lira düğmelere para vermeyin. Şu an olmuş 800-900 lira. Hiçbir kimseye o kadar paralar vermeyin. Samet Usta'nın yeni icadı. 3,5 lira tanesi. Biz 10 tane aldık.
Deliklerini de deldik.
Buradan pano yaptık. Buna geçireceğiz. Tuşlarımız burada. Hiç öyle gidip de
Hepsinin ayrı ayrı rengi var.
700, evet bak mesela bu renklerde var. Beyazı var. Çeşit çeşit renkleri var. Bu şekilde bağlayın. Şöyle deliklerini delin öyle. Sokun buradan gitsin. Gayet de güzel oldu. 10 tane düğme aldım. 35 lira tuttu. Lambaları bağladık. Birazdan aktif hale getireceğiz. Penceremizi açtık. Evet, Samet şu an tesisatımızı bağlıyor. Videoyu fazla uzun çekemeyeceğiz. Çünkü Samet'e yardım etmem lazım. Şimdilik izleyelim. Bütün sistemimiz bizim 12 volt. 220 neyimiz vardı Samet bizim? Evet, şurada sadece bir kombimiz var şurada.
Sadece televizyon. Bir de televizyon.
Televizyon 12 volt alabiliriz belki ya. Orası muamma ama sadece 220 buraya bir kombi bağlayacağız. Gazlı kombi. O şeyini çektik. Gazın borusunu çektik. 220 bir onumuz var. Bir karşıya priz bağlayacağız. 220.
Yarısı 12 volt, yarısı 220.
Bir de buraya priz bağlayacağız. Belki deseni bozmayabiliriz. Belki daha orada kararsız, yani orada bir şeyimiz yok. Orası muamma. Ama bütün sistemimiz bunlar. Alt ledlerimiz, üst ledlerimiz. Üstünde ledler şu an gözükmüyor. Bunun tezgahın altını oyduk. Bakın şurasını. Buraya led yapacağız. Bu ledlerimiz. Buzdolabımız. Televizyon muamma 12 volt. Dış aydınlatmamız 12 volt. Her şeyimiz 12 volt bu arabada.
12 voltu biz şöyle adaptörler aldık. Çünkü dışarıdan 220 değil mi Samet? Anlatsana, dışarıdan 220 vereceksin. Elektriği aldığımız zaman 12 volttan çalışması için nasıl o?
Tabii buraya şimdi bir sigorta paneli koyacağız. İnverterden atlama yapacağız sigorta paneline. Araya bir tane de aparat takacağız. Dışarıdan enerji aldığı an, 220 volta aldığı an hem invertörü hem adaptörleri, yani karavanımızın bütün enerjisini dışarıdan beslemiş olacak. Hiçbir tuşa basmadan otomatik bir şekilde.
12 volt, 12 volt çalışacak ama 220 12 volta bunlarla çevireceğiz.
Aynen.
Normalde de bir tane inverterımız var. 12 220'ye çevirici aşağıda 1000 wattımız. Onlar. Aslında gerek yoktu onu almaya da. Biz sadece <laughs> bir kombi ile prizler için yapıyoruz onu da şu an. Aslında inverter değil mi? Normalde her şey 12 volt olduğu için gerek yoktu aslında ona.
Prizlerimiz için
Ama olsun.
adaptör takacağız.
Karşıya bir tane aplik koyacağız. Ortaya. Onda da daha muamma belki koymayabiliriz. Çünkü arkaya ben çok güzel bir dekor aldım. Biz inverter'ı bunu aldık. Diğer karavanda tam sünüs almıştık ama bu tam sünüs mü Samet? Hı?
Yok.
Tam sünüs değil ama işimizi görür ya. Mesela biz o kadar inverter'a fazla önem vermedik. Çünkü çoğu malzememiz 12 volt olduğu için. Akülerimiz 100 watt.
100 amper.
100 amper akümüz var. 2 tane. 200 amper yapıyor. Solar kontrol panellerinde herkes dışına koyar. Biz içine koyacağız bunda. Burada zaten seyyar bir tane kapağımız var. Burası koltuk. Koltuğun altına yerleştirdik. Bugün kısmetse elektriğimizi aktif hale getireceğiz. Çünkü zaten her şeyimiz hazırdı bizim. Sadece kuru montajları kalmıştı. Onları aktif hale getireceğiz. Sandığı <laughs> burasını küçük, burasını büyük yaptık mecbur aküleri koyacağımız için. Şimdi bütün elektrik panelini biz bir yere topladık. Ekstra ekstra akü bir yerde olsun, inverter bir yerde olsun diye uğraşmadık. Hepsini bir yere topladık. Kumanda panelinde kapağı delmedik. Çünkü bu güzelim dekoru bozmak istemedik baştan başa. Samet bana biraz kızdı ama sonra da hak verdi. İlk önce istemiyordu Samet oraya. Yani aşağıya taktık düğmeleri.
Arabanın enine boyuna göre gidiyoruz bakalım. Ama J9'dan karavan
mükemmel olur.
Olmaz demeyin.
J9 değil, Karsan.
Şimdi buralarda biz tavan lambası 3 tane kullandık buna. LED'lerin haricinde. Buradan açık kapatacağız onları. Buraya düğme yapacağız. Buradan açık kapatacağız. Banyoya direkt ceyran verdik. Bunun ortada tuşu var arkadaşlar. Bunu ekstra bir düğme yapmadık hani dışarıda. Burada hatta örnek bir tane yananımız var. Ben arabanın önüne de bağladım bunlardan. Çok hoş. Böyle. İki kademeli yanıyor. Kapatıyorsun. Bir ve ikinci kademeler yanıyor. Bu şekilde tuşla alabilirsiniz. Ben çok memnunum. İçine girdiniz banyonun, basın tuşuna, çalışsın. Burada.
Şimdi bana pul lazım.
Ama bunlar da tuş almadık. Hani hepsini tek tek açmayalım diye tek bir tane kumandayla hepsini aktif hale getireceğiz. LED 3 kanalımızda var. Buradan başlıyor. U şekilde öne kadar altta. Aynı sistem U şekilde öne kadar üstte ve bir tane düz şekilde tezgahımızın altında lamba yanacak. LED lambalar. Ayrı ayrı yanacak. Tuşa basacağız. Altlar ayrı yanacak. Bütün U şekilde. Tuşa basacağız. Üstler ayrı yanacak. Tuşa basacağız. Altlar ayrı yanacak. Tek kabloyla beslemek istemedik. Isınmasın, sıkıntı yaşamayalım diye. Bu şekilde devam ediyoruz şimdilik arkadaşlar. Birazdan aktif hale gelince devam edeceğiz.